Yeah, yeah. Söz ver sevgili ki cihanda da tutacaksın ellerimi. Yeah, yeah. Merhaba demek için bile tutma kimsenin ellerini. Güldüğünde şaşıyor dünyamın tüm dengeleri. Yeah, yeah, yeah. Elimde olsa boyardım sevdiğin renge tüm geceleri. Sen bu kalbin sefirisin, ben sade emekçiyim. Sevgi emek demekmiş, sen benim en büyük emeğim. Aşka susamış kalbimin suyu ekmeği, sahinesin sen, kanatları olmayan bir melek mi? Kapat gözlerini, korkma yanındayım sevgilim. Verdiğin tüm sözlerinde kefiliyim. Varsan bahar bahçe, yoksan sersefilim. Bırakırsam yarı yolda en adiyim, adam değilim. Anlatacaklarım var, çok şey birikti boğazımda. Kim bilir neler gömdü ben gibi İstanbul boğazında. Kız Kulesi denizde güzeldi, sen kalbimin ortasında. Yeah, yeah. Ya hiç mi gemin yanaşmaz hayatımın rıhtımına? Kalbine göm beni, örtme sakın üstümü. Ömrümden on yıl veririm yaşayabilsem senle olan bir düşü. Tanışmıştık hatırla, soğuk bir kış günü. Sildim hafızamdan olmadığın tüm dünü. Aklıma gelmiyor inan düştüğüm zamanlar. Kalbin eksik yanını sevgi tamamlar. Ben eksik söylerim, sen tamamla. Eksik gördüğün ne varsa sen tamamla. Savaştan çıkmışım gibi, ne olur saçlarımı okşa. Yanakların yasak elma. Milyon kez günaha giresi gelir insanın, sonu cehennemde olsa cehennemdir oysa sensiz uyandığım odam. Hangi bulutun üstünde koşuyorsun papatya? Yağmur ol da düş kurak kalan dudaklarıma. Ya, ya, ya. Çık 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 çık. Ya, ya, ya. Ya, ya, ya. Savaştan çıkmışım gibi, ne olur saçlarımı okşa. Ya, ya, ya.